Bu dersimizde topraklamanın ne olduğunu anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, elektrikle çalışan cihazların tümünde hemen hemen dış gövdesi metal olan cihazların tümünde mutlaka topraklama yapılması gerekiyor. Topraklamanın iki faydası var. İki faydası var. Birinci faydası, cihazın gövdesine bir elektrik kaçağı olduğu zaman bunu insanlara zarar vermeyecek şekilde toprak altında bulunan elektrot ya da çubuk ya da levha ya aktarmak. Toprağın nemli olması direnci düşüktür ve dış gövdedeki elektrik akımı toprağa akınca sigorta panosundaki sigorta atar ve elektriği kesmiş olur. Topraklamanın birinci amacı bir elektrik kaçağı olduğunda sigortayı attırmaktır. İkinci bir faydası daha var topraklamanın. Özellikle bilgisayar, telefon santrali, tablet gibi vesaire işte değişik hassas elektronik aygıtların içinde bulunan parçalar statik elektrik ile yükleniyor. Statik elektrik yani durgun elektrik. Hani böyle televizyon ekranına elimizi yanaştırdığımız zaman tüylerimiz çıtır çıtır ses çıkarır. Statik elektrik, işte yıldırım mesela bir statik elektrik olayıdır. Şimşek bir statik elektrik olayıdır. Rüzgarlı havalarda filan vücudumuza çarpan rüzgar vücudumuzda bir elektrik oluşturur. Yine tankerlerin arkasından sallanan zincir, tanker üzerinde biriken statik elektriğin toprağa akıtılmasını sağlar. Yoksa tankerde patlama tehlikesi olur. İşte elektronik kartların üzerinde de statik elektrik birikmesi olur. Eğer bunu biz topraklama yoluyla boşaltamazsak, toprağa aktaramazsak hassas cihazlarımız daha çabuk ömrünü tamamlar. Özetlersek, topraklama her evde ve her iş yerinde zorunludur. Topraksız bir prizde çamaşır makinesi, buzdolabı, fırın, ütü gibi cihazları asla çalıştırmayacağız. Topraklamanın yanında bir de evimize son yirmi beş otuz yıldır Türkiye'de bu zorunlu hale geldi. Kaçak akım koruma rölesi, yani diğer adıyla diferansiyel röle bağlayacağız, bağlattıracağız. Bu röle evimizdeki cihazların çektiği akımı sürekli olarak kontrol ediyor. Eve giden akım ile geri gelen akım arasında bir fark oluştuğu anda, bu fark otuz miliamper geçtiği anda kaçak akım koruma rölesi hemen elektriği kesiyor.
Yani özet, evde ya da iş yerinde mutlaka kaliteli T S, I S O, C E belgeleri olan bir kaçak akım koruma rölesi olacak. Ayrıca evde bulunan bütün prizlerin de toprak hattına bağlı olmuş olması gerekiyor. Topraklamanın uydurma yapılması Türkiye'de çok sık karşılaştığımız bir şey. Uydurma bir topraklama birçok iş kazasına yol açabiliyor. Topraklamanın dediğim gibi iki tane faydası var. Birincisi, bir elektrik kaçağı olduğunda sigortayı attırmak. İkincisi ise cihazların üzerinde biriken statik, yani durgun elektriği toprağa aktararak cihazın daha uzun ömürlü olmasını sağlamaktır.